Ben çocukken hiçbir zaman hayalim evlenip çoluk çocuğa karışmak değildi. Bence bizim jenerasyonun neredeyse yüzde sekseni öyle değildi. Sınav sisteminin at gibi yarıştırdığı, kapitalizmin içine içine çektiği, ataerkil ve eril yönetimlerin dibine kadar kadını istismar ettiği o yegane nesil olduk biz. Yıllar sonra mevzuya ayıldığımızda, emeklerimiz çöp olmasın diye bir süre daha devam etsek de, yine de iş hayatında yaşadığımız zorlukları atlas gibi sırtlanmak sürdürülebilir değildi. Kadın fıtratı farklıydı. Anne babadan alamadığı şefkati kocasından bekleyen, öğretmenlerinden göremediği ilgiyi patronundan isteyen ama hep görülmek isteyen, görülünce de köşe bucak kaçan nesil olduk. Çoğu terapi odasında annesine annelik, babasına babalık yaptığı için kendine hiç kendi olamamış bireyler olduğumuzu farkettik. Gün geldi çocuğumuza anne baba olduk. Asla kendi annem gibi olmayacağım diye çığlık kıyamet gezerken, olmaktan korktuğumuz yerde bulduk kendimizi. Yani ne çocuk olabildik ne ebeveyn. Öyle arafta bir yerde durduk. Bir gün ışığı görür müyüz bilmiyorum. Ama dilerim benim neslimden her kadın önce kendisine ebeveyn olup kendiliğinin tadını çıkarmayı öğrenir. Böyle birinin yetiştirdiği insanı hiçbir sistem yıkmayacaktır. İçine çekmeyecektir.